Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerinde. Benim keyfim açıkçası yerinde. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar güç maçının ikinci serisini çekeceğiz. O zaman başlayalım. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Karakterlerimizi seçtik ve geldik. Yani kısacası gelmiş bulunuyoruz. Evet, bu da seri 2 olduk bulunuyor ve Sasuke golü atıyor sayın seyirciler. Evet, şu anda bir kurgu izliyorsunuz. Neyse neyse, şaka. Yo, arkadaşlar direkt bu maçı bitirdik. Bu arada arkadaşlar güç maçı oynadım serisi, yani kulüp ligi kastım serisi gelsin mi gelmesin mi arkadaşlar, bunu da yazalım. Daha dün attım videoyu ve dün atmama rağmen gerçekten çok büyük tepkiler gelmiş. Yani çok güzel izlenmeler sağlamışsınız. Buna gerçekten teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Leon'u bronz 2 yaptığım videosu gelecek. Haberiniz olsun ve her karakter arkadaşlar bronz 1, bronz 2 yaptığım videosu gelecek arkadaşlar. Onu ilk baştan söyleyeyim. Ama şu anda önceliğimiz Leon olduğu için, çünkü Leon ve şey olduğu için arkadaşlar. Neydi onun ismi? Yani yeni çıkan karakterleri yapmaya çalıştığımız için arkadaşlar. Mesela ne çıktı? Lou çıktı ve Leon çıktı. Önceliğimiz bu ikisi. Ve bu arada haritada da Nita çok iyi arkadaşlar. Bu kombinde yapabilirsiniz. Hadi bakayım. Buna da şekilli şukullu atma derler. Ve arkadaşlar ilk maçımızı bitirdik. Ve direkt birinciliği aldık arkadaşlar. Gelelim. Oynayalım. Yani birinciliği almak kolay. Bu arada biz gizemli 2'deyiz arkadaşlar. Klanımıza katılıp kulüp şeyini fazlalaştırmak istiyorsanız kulübümüze katılabilirsiniz. Tamam. Emz'i yasaklamayacağım. Emz'i ben seçeceğim. Dynamike'ı yasaklayacağım. Dynamike o köşeden çok fena atış yapıyor arkadaşlar. Emz'i ben alamazsam Emz'e karşılık ne seçebilirim? Emz'e karşılık Lou seçerim arkadaşlar.
Ya da Tara seçerim. Frank aldı, tamam. Tamam. Emza alma Brawl Stars. Hadi Brawl Stars. Önerelim şu çocuğa. Oy. Bunu al bunu. Vay, güzel seçim yaptım. Emza aldık arkadaşlar. Gerçekten seçimlerimiz güzel. Belle. Yüksek ihtimal bu emza alacaktı arkadaşlar. Yüksek ihtimal bu emza alacaktı. Değiş tokuş istemem. Hayır, kabul etmeyeceğim bir kere. Sen emza alsaydın hemşerim. Ben emzi güzel oynuyorum. Tamam mı?
I'm so overpowered about this. Try some zombie by me. Serious?
Oğlum beni kim nasıl öldürdü? Belle öldürdü beni.
Does someone here unfollow me?
Adam Belle'yi o yüzden seçti.
You're totally not getting a friendship bracelet.
Oğlum girin şuraya.
No, you didn't.
Belle yargıda attı ya.
Someone here unfollow me? Try some zombie by me. I won't like your next post.
Ya gerizekalı Jesse.
Hashtag I'm so gonna everything.
Ya Belle gerçekten çok kötü oldu.
Oh, no, you didn't.
Belle gerçekten çok kötü oldu diyecektim. At ultini koçum. Hadi arkadaşlar.
Oh, no, you didn't.
Birader sen hayırdır?
Take a chill pill. You totally deserve that.
Arkadaşlar benim ölmemem lazım. Ben ölürsem her şey biter.
I won't like your next post.
Ve evet bitti. <laughs> Öldüler. Ya ölecek bu da.
Oh, no, you didn't.
Helal.
Gotta get rid
Çok iyiyiz. Acayip iyiyiz arkadaşlar. Çok iyi geri dönüş sağladık.
Follow me?
Yes, come on baby. Arkadaşlar işte bu. İşte bu arkadaşlar. Çok iyi geri dönüş sağladık. Çünkü adamların taktiklerini öğrendik. Yani arkadaşlar kısacası böyle haritalarda yani nasıl örnek vereyim? Şu anda Emzim olduğu için Emzim'in ortaya girmesi, yani Emz'in ortaya girmesi lazımdı.
Oh, no you didn't.
Ve Emz de ortaya girdiği için ilk başta şeyin neydi onun ismi? Belle bizi hayvan gibi hasara uğrattı. O yüzden sıkıntılarımız oldu. Ama şimdi canımızın birikmesiyle ve
I can finally breathe again. Are you serious?
tamam. Evet, ulti attı mı? Tamam, çok iyiyiz. Hadi hadi arkadaşlar, hadi come on baby.
About this.
Çok iyiyiz.
Oh, no you didn't.
Gerçekten çok iyiyiz de benim rakip nasıl öldürdü ya?
I'm so overpowered. About this. Oh, no you didn't.
Geri dönüş sağlıyorlar.
Oh, no you didn't. Are you serious?
Abi gerçekten çok kötü oldu bu. Çok iyi geri dönüş sağladılar.
I'm so overpowered. About this. I'm like feeling oh, no you didn't. Gotta get rid of that smell.
Tamam. Ve ta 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 na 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 na. Mavi takım kazandı.
Look at me.
Çat çat çat. Vay canına. Ve evet 28 olduk arkadaşlar. Hatta şuradan da ödülümüzü alalım. Hı, tek hesaplaşmamız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.